3. Merhaba arkadaşlar. Bugün Human Fall Flat oynuyoruz. Şu an Rey Mysterio'muzla. Rey Mysterio ve çok oyunculu oynanmıyor. Yeni oyuna başlıyoruz. Buralar kolay.
Humans, they will run into every door they encounter. They will push every button they see.
Basmıyorum. Ne yapacağım? Ben insanım ama basmayacağım. Ben buradan gittim. Çünkü nu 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 nu. Ben sonra tamam. Şimdi buradan gücümüzü alacağız. Koş. Ah be. Şöyle kolumuza sarmasını oraya yapardım. Tırmanma da böyle. İki saat merdivenden tutacağıma tırmanırım daha iyi.
They will reach high and bend low to achieve their goals.
Ne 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 ne. Zıp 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 zıp. Burada şey yapmamız gerekti.
And grab opportunities with both of their hands.
Bunu buraya, bunu da böyle değil. Buraya geleceğiz. Ters okul.
Yet they can't fly and never will.
Fakat uçamazlar ve asla da uçmayacaklar. Burası matematik gibi. Şaka şaka.
Açın. Rey Mysterio. No, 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 no. Rey Mysterio çok kötü satıyor arkadaşlar. Ne, ne, ne. Ya bir git. Sevmiştim böyle gelir. Ya aman. Rey Mysterio gücü. Rey Mysterio. Hop. Rey Mysterio güçlü. Ben niye Rey Mysterio'yu seçtim? Bunları götürmek için illa Rey Mysterio seçmek gerek. Şaka şaka. Her türlü oluyor. Ama Rey Mysterio'yla daha kolay oluyor. Şaka şaka şaka. Burada fizik. Bak. Arkadaşlar. Hadi soru. Şimdi ben bunu ittireceğim. Bu gidecek mi gitmeyecek mi? Şimdi ben bunu ittireceğim ya. Şu. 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 Ay yanlış bunu ittireceğim ya. Bu gidecek mi gitmeyecek mi? Yorumlara yazın. Çekiyorum. Gidecek diyenler kazandı da. Allah kaldım burada. Yardım Allah rızası. Of. 2 saattir çıkamadık. Ve Mysterio bayıldı. Remo. Aman ne zor bir oyun. Sinir hastası olmak için ideal bir oyun.
Rey Mysterio. Burada da beden gerekiyor. Rey Mysterio güçlü. Dur dur dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ya. Dur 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 dur. Çok gitti. Dur dur. Şimdi burada bu şey yapma gerekli. Elleri havada. Evet. Sonra bombastik. Niye ellerimi açıyorum tahmin edin. Çünkü eğer şuraya yapışırsam kendim çeker kazanırım diye. Ha, kendim çeker düşmem diye. Burada gerçek matematik. Böyle tak diye açtım. Burada biraz akıl gerekiyor. Akıl. Bunu belirli bir nokta çekiyoruz. Çek de çek. Arkadaşlar niye hep elimi atlarken elimi kolumu açıyorum? Bu işe yarıyor çünkü tam böyle düşecekken elimi açtım. Kurtuldum. Yani o yüzden elini, yani bu oyunda eli böyle açarak atlamak daha iyi. Çünkü ağzım tam düşüyordum. Bir milim. Bir miliminde pat diye şey oldu. Şöyle. Ben gidiyordum böyle. Ya ben de bunu bırakıyorum nedense. Bırakıyorum ya. Neden acaba? Biz Aa işte bunun için evet. Evet. Bunun için işte elime barfix bir. Hadi. Hadi. Yapacağım. Yaparım.
Yok olmuyor ya. Bunu biraz daha çekmek gerek. Şuraya getirsem aslında yeterli. Tam buraya da durdurdum. Evet, bu güzel. Kendime yapıştırsam acaba tırmanmayı da denesem mi? Sinir hastası olmak için güzel bir oyun. Eğer istiyorsanız sinir hastası olmak, ben sinir hastası olacağım. Bu oyunu indirebilirsiniz. Adı Human Fall Flat. Yeah! Bak, dur. Spiderman olmayı düşünüyorum. Ben sakinim, ben çok sakinim. Yani bir bilsiniz, bir sakin. Ben bundan böyle yapabilirim. Hadi düşmem. Hadi. Hazır mıyız? Yay! Ha ha! Vaha! Tek kol yapalım. Wow! Tam sonunda artık oyunu bitirelim. Yarın da şey oynayacağım. Video örnek vereyim. Buz var. Bir tane. Bir tane de ateş var. Basa basa şarkı yapmaya çalışıyoruz. Örnek. Oyunu söylüyorum. Aden, Fry, Ice and Ice. Adens.
Ya delireceğim. Bir de kaç dakika? Ay arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. 2 saattir bir bölüm geçemedik. Yoruldum. Yarına güzel video geliyor. Oyun adı Adens. Adens neydi? Adens Fry and Ice. Oyun adı bu. Şarkı yapıyoruz. Videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bay bay.